Türkiye Yüzyılının şehirlerin mimarı, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımız Sayın Mehmet Özhaseki Beyefendi konumuza teşrif etmişlerdir. Hoş geldiniz Sayın Bakanım.
Sonra devam ediyoruz solda.
Nasılsınız, iyi misiniz? Gençler nasılsınız bakalım? Mustafa sen burada mı çalışıyorsun?
Yanlışa yanlış de.
Kolay gelsin. Eyvallah.
Burası
Kolay gelsin. Nasıl? Hayırlısı bakalım.
Arkadaşlar bize dikkat edin.
Kolay gelsin.
Etmeyin. Bravo başkanım.
Nasıl
Açalım arayı Bilal Başkanım. Hadi lan. Arkadaşlar selam verelim.
Nasıl? Kolay gelsin.
Araya açalım.
Nasıl vaziyetler arkadaşlar? Şey çok. Katılım var mı peki? Nasıl?
Talas, Mustafa Yalçın Başkanım yerini aldı.
Talas, kaç kişi var aday yoksa ben aday olacağım. Peki sen Mustafa Bey. Daha önce masa dediniz mi? Sayın Bakanım buradayız.
Çevre Şehircilik ve İklim
Zaman çok hızlı geçiyor. Neredeyse tam 30 yıla yaklaşan bir belediyecilik serüvenimiz var Kayseri'de. 94 öncesinde Bismillah diyerek yola çıktığımızda söylediklerimiz hiç unutmadığımız prensiplerimiz oldu.
Kimseyi ayırmayacağız dedik. Hizmet edeceğiz dedik. İdeolojik belediyecilik asla yapmayacağız dedik. Mazeret üretmeyeceğiz dedik. Gece gündüz demeden deli gibi çalışacağız diye söz verdik. Kayseri hemşehrilerimiz bize güvendiler. 3 arkadaşı iş başına getirdiler. Aradan neredeyse 30 yıla yakın bir zaman geçti. Çok şükür bu sözlerimizde durduk. Hiç sözümüzden rücu etmedik. Bizim için esas olan insanımıza hizmettir dedik. Bizim için esas olan mahlukata şefkattir dedik. Ki bu çevreciliğin ana prensibidir. Bizim için esas olan tevazudur dedik. Bu üç prensiple de bugüne kadar hareket ettik. Zaten AK Parti olarak bizler önce hizmet belediyeciliğini önceledik. Daha sonra iktidar olduktan sonra da özellikle marka şehirler sloganıyla devam ettik. Çünkü iktidar olmanın gücü onun vermiş olduğu destekle birlikte bütün şehirlerde çok büyük projeler ortaya çıkmaya başladı. Eskiden muhalefette olduğumuz dönemlerde 28 Şubat sürecinde bizim partimize karşı büyük bir baskı, yıldırma, iş yaptırmama, engel olma gibi müthiş şekilde bir çaba vardı karşı tarafta. Şimdi bazen muhalefette olan arkadaşlar AK Partililer bizi engelliyor diyorlar. Emin olun gülesim geliyor söylediklerine. Onlar engel görmemiştir. Düşünün, bütün belediyelerde onlarca müfettiş, her bir belediye başkanı arkadaşımıza onlarca dava, yüzlerce sene ceza davasına dönüşmüş bir ortam ve daha sonrasında da önünü kesebilmek adına yapmadıkları engelleme neredeyse yok. Şimdi asla öyle bir şey yok. İktidar olduktan sonra da arkamıza aldığımız güçle şehirde daha önce hakkımız olan, asla izin alamadığımız ne kadar proje varsa bütün şehirlerde uygulamaya geçtik. Bunun en somut örneği de Kayseri'dedir. Raylı sisteme izin alamamıştık, iktidarımızda raylı sisteme izin aldık. Yamula Barajı'nda baraj yapmıştık. Ya engellerini kaldıracak hiçbir şey yapmadıkları gibi ruhsatını vermiyorlardı. Bizim iktidarımız geldi, legalleşti, ruhsatını aldık. Erciyes Dağı'nda kayak merkezi yaptık biz iktidara geldikten sonra. 26 milyon metrekarenin tapusunu Recep Tayyip Erdoğan bir çift sözle evet yatırım yapılıyor, en hakkı işi Kayseri'nin verilmesi lazım dedi, bir anda aldık. Stadyumun yapılması, meydanın düzenlenmesi, aklınıza gelebilecek bütün büyük projeler de bu marka şehirler sloganıyla devam etti. Türkiye'deki bütün şehirlere dikkat edin, son 20 senede eli yüzü açığa çıkmıştır bu şehirler. Son dönemde de çok şükür Cumhurbaşkanımızın Başlatmış olduğu gönül belediyeciliği sloganıyla da insanımızla her türlü tevazu içerisinde gayret ederek belediyeciliğe devam ediyoruz. Yerel yönetimlerden sorumlu genel başkan yardımcısı olarak görev yaptığım dönemde de bu temayül yoklamalarını yaptık. Burada sizin görüşlerinizi dikkate alarak orada doğru biçimde komisyona hep aksettirdik. Şimdiki arkadaşlarımıza aynısını yapacaklardır zaten. Sonra orada anketler var, buna bakılacaktır. Sonra orada teşkilatımızın ileri gelenleri, il teşkilatımız ne diyor, kadın kollarımız ne diyor, gençlik kollarımız ne diyor, buna bakacaklardır. Hepsini bir araya getirerek nihayetinde bir karar verilecektir. Biz inanıyoruz ki bu karar en doğrusu olacaktır. İstişareden çıkan karara hepimiz uyarız. Bir şenlik havasında sizlerin gördüğü gibi bu temayül yapıldı. Çıkacak sonuç hayır olur inşallah. Yıllardır kol kola verdiğimiz gibi çıkacak sonuçta da kim varsa onlara da kol kola girerek inşallah devam edeceğiz biz. Allah utandırmasın.